Gençler merhaba. P ile Q arasında bir ilişki verilmiş. Ayrıca Px artı 3 polinomunun sabit terimi 9'muş. Ne anlama geliyor bu? Px artı 3 polinomunda x yerine 0 yazacakmışız. X yerine 0 yazdığımız zaman P3 değeri neye eşit olacak? 9'a eşit olacak. Peki bizden ne istiyorlar? Qx polinomunun katsayıları toplamı. Bu ne anlama geliyor? Qx polinomunda x yerine 1 yazmamız gerekecekmiş. Yani bizden Q1 istiyor. İşte elimizdeki şu ilişki var ya, bağıntı P ile Q arasında. İşte ben burada x yerine öyle bir şey yazacağım ki P'nin içi 3 olacak, Q'nun içi 1 olacak. O halde P'nin içinin 3 olması için x yerine 2 yazarım. Bakın x yerine 2 yazdığım zaman Q'nun içi de 1 olacaktır. O halde x eşittir 2 için eşitliğimi bir inceleyeyim. Yukarısı P3 oldu. Aşağısı Q1 artı x yerine 2 yazmıştık. 4. Q1 artı 4 eşittir. X yerine 2 yazmaya devam ediyoruz. 4 artı 6 eksi 1. Şimdi P3 değeri 9. Bunun yerine 9 yazdım. 9 bölü Q1 artı 4. Neye eşit? 10 eksi 1 9. 9'u neye bölersek 9 olur? 1. Q1 artı 4 1 ise Q1'in de buradan eksi 3 olması gerekiyor. A ve B birer pozitif tam sayıymış. Bu durumda evet, A ve B birer pozitif tam sayıymış. Bu durumda arkadaşlar Px polinomunun katsayılar toplamı verilmiş. Bakın x yerine 1 yazmışız burada. X yerine 1 yazdık. P1 değeri A artı 1 çarpı B artı 1'miş. Bu ifade neye eşit? 6'ya eşitmiş. Şimdi A ve B birer pozitif tam sayıysa 6'nın bölenleri olacaktı bunlar. 1, 6 olabilir, 2, 3 olabilir, 3, 2 olabilir. Bir de 6, 1 olabilir. A artı 1, 1 olursa A 0 olur. Dolayısıyla pozitif tam sayı olmaz. Bu satır gitti. Aynı şey B için de geçerli. B artı 1 de 1 olamaz. O halde A artı 1 2 ise A1, A1 ise değil mi? B artı 1 3, B 2 olacak ya da tam tersi. A sayısı 2 olacak. B sayısı ne olacak? 1 olacak. Bizden sabit terim isteniyor. Sabit terim için x yerine 0 yazmam gerek. Polinomda x yerine 0 yazıyorum. X yerine 0 yazarsam bakın A artı 0 A geldi. B artı 0 B geldi. Bizden A çarpı B isteniyor. A1 iken B2'ymiş. A2 iken B1'miş. Dolayısıyla A çarpı B'nin değeri her zaman neye eşit? 2'ye. Dolayısıyla cevabımız 2'dir. Px polinomunun katsayılar toplamı eksi 1'miş. Bunun anlamı P1 eşittir eksi 1 demek. Bunu bir not alalım. P1 eşittir eksi 1. Bizden ne istenmiş? Qx eksi 2 polinomunun sabit terimi. Yani burada x yerine 0 yazmamız istenmiş. Dolayısıyla bizden aslında Q eksi 2'yi istiyorlar. Şimdi elimizde bir tane eşitlik var. Bu eşitlikte hem P'yi hem Q'yu elde edeceğim. Hem P1'i hem Q eksi 2'yi elde edeceğim. Bakın ben x yerine 1 yazarsam P1'i elde edebiliyorum. X eşittir 1 için.
X yerine 1 yazdım. 3 çarpı P1 artı, bakın x yerine 1 yazdım. 2 artı a eşittir. Sağ tarafta x yerine 1 yazdığım zaman 0 çarpı Q1 oluyor. Yani 0 oluyor. Bakın ben P1'i bildiğim için artık A'yı bulabiliyorum. P1 ne? Eksi 1, eksi 3, 2 daha eksi 1, öbür tarafa attık. A değerine geldi 1. Buradaki A bilinmeyenimiz, A sabitimiz bizim 1'miş. Şimdi benden Q eksi 2 istiyor. Q eksi 2 için x gördüğüm her yere eksi 2 yazacağım. O halde x eşittir eksi 2 için. Eksi 2, bakın eksi 2 yazdığım zaman burada 0 çarpanı geldi. P ile çarptım 0. Artı x yerine eksi 2 yazdım. Eksi 4 artı a. A dediğimiz 1'di, eşittir. X yerine ben eksi 2 yazmaya devam ediyorum. Eksi 2 yazdım. Burası eksi 3 geldi. Çarpı q eksi 2. Evet. Bakın eksi 3 eşittir. Eksi 3 çarpı q eksi 2. Buradan da q eksi 2 değeri 1 olacaktır. P, Q ve R polinomları ile ilgili bir bağıntı var. Bunun dışında Px polinomunun katsayıları toplamı Qx artı 1 polinomunun katsayıları toplamının 3 katıdır diye bir bilgi var. Bunun anlamı P'nin katsayıları toplamı x yerine 1 yazdık. P1 demek. P1 ifadesi Qx artı 1'in katsayılar toplamının yani Q2'nin 3 katıymış. 3 çarpı Q2. Şimdi ben bu bilgiyi kullanacağım. Bakın bu ikisinin aynı anda karşıma çıkabilmesi için x yerine 1 yazıyorum. O halde x eşittir 1 için P1 eşittir Q2 çarpı R3 değil mi? Böyle bir eşitlik elde ettik. Şimdi P1 yerine 3 tane Q2 yazıyorum. 3 tane Q2 eşittir Q2 çarpı R3. Şimdi her birin katsayıları toplamı sıfırdan farklı. Yani Q2 sıfırdan farklı. Bunun anlamı Q2'leri sadeleştirebilirsiniz demek. Bu durumda R3 3'e eşitmiş. Bakın bizden de bunu istiyor aslında. Rx artı 2'nin katsayıları toplamı. Yani bizden R3 isteniyordu. Ne bulduk biz R3'ü? 3 bulduk. Px polinomunun sabit terimi 1'miş. X yerine 0 yazmamız gerekiyormuş. Yani P0 1'miş. Katsayılar toplamı kaçtır? Yani P1 kaçtır diye soruluyor. Şimdi elimdeki eşitliği kullanacağım ben şöyle. P0'ı bulmak için x yerine ne yazıyorum? Eksi n yazıyorum. X eşittir eksi n için. Bakın eksi n yazdım. Eksi n artı n eşittir. X yerine eksi n yazdım. Karesi n kare. Eksi 4n eksi 4 geldi. Yani P0 değeri n kare eksi 4n eksi 4 kaçmış? 1'miş.
Bu durumda bakın biri sol tarafa atalım. N kare eksi 4n eksi 5 eşittir 0. Çarpanlarını ayırdığımız zaman n eksi 5 n artı 1 eşittir 0'dan n değeri bir 5 gelecek. Bir de n değeri eksi 1 gelecek. Ne demiş bize? N pozitif bir gerçel sayı. Demek ki n'in eksi 1 değerini değil de 5 değerini alacakmışız. Şimdi ben polinomu tekrar düzenleyeyim. P x artı 5 madem n 5 eşittir x kare artı 4x eksi 4. Ne istemişlerdi bizden? P1 istemişlerdi. P1 için x yerine ne yazıyorum? Eksi 4. X eşittir eksi 4 için P1 eşittir eksi 4 yazıyorum. 16. Eksi 4'ü 4 ile çarptım. Eksi 16. Yanında eksi 4 var. Bu durumda P1 değeri eksi 4 olacaktır. P, Q ve R polinomları için Px polinomu bakın Px eşittir x olarak verilmiş. Ne yazıyorsak o çıkıyor sonucu. Bakın aşağıdaki ifadede o halde P'nin içine Qx artı Rx yazarsak, evet şu kalemi biraz kalınlaştıralım. Qx artı Rx yazarsak sonucu Qx artı Rx olacak. Yani Qx artı Rx neye eşitmiş? 5x eksi 1'e eşitmiş. Aynı durum bunun için de geçerli. Bakın ne atıyorsak o çıkıyor. Qx eksi 2 tane Rx çıkacaktır bunun sonucu. Evet, karşılığı da 2x artı 5 olacakmış. Şimdi ben P, Q ve R polinomlarını buradan elde etmeye çalışacağım. Yukarı 2 ile çarpıp taraf tarafa toplarsak 2Q, 1Q, 3 tane Qx polinomu. 3 tane Q yazalım arkadaşlar, çok önemli değil. Ne oldu yan taraf? 10x, 2x daha 12x, eksi 2 artı 5 artı 3 mü? Her iki tarafı 3'e böldük. O halde Q polinomu ya da Qx polinomu 4x artı 1'miş. Şimdi Qx 4x artı 1 ise diğer polinomu elde etmemiz lazım, Rx'i. Şimdi toplamları neymiş? 5x eksi 1. Aklımızdan yapalım gençler. 5x eksi 1'e tamamlayacağım. 4x'i neyle toplarsam 5x olur? X ile. Artı 1'i neyle toplarsam eksi 1 olur? Eksi 2 ile. İşte bu da Rx polinomuymuş. Bizden ne istemiş? Q Rx polinomunun katsayılar toplamı. Yani burada x yerine 1 yazdığımızda bizden Q R1'i istiyorlar. O halde ben önce R1'e ulaşacağım. R1 x yerine 1 yazdık. X yerine 1 yazdık. Eksi 1'miş. Bunun karşılığı eksi 1 ise Q eksi 1'i bulmam gerek. O halde Q eksi 1. Bakın burada x yerine eksi 1 yazarsak x eşittir eksi 1 için eksi 4 artı 1'den cevabım eksi 3 olacaktır.